Evet, selamlar arkadaşlar. Bir parçayla daha sizlerleyim. Ee, bu parçamız e, Fikrimin İnce Gülü. Ee, notası gayet basit ama nüanslı çalmak için e, biraz videoyu dikkatlice izlemeniz gerekiyor. İlk e, iki ölçüyü çalayım ben. La telinde başlıyorum. Si'lerimi normal Si basıyorum. Fa'larımı ise Fa diyez basacağım. Başlıyorum. Bu notanın normal yazılışı. Şimdi bunu isterseniz bu şekilde. Yani ne yaptım? La, Si'ye her zamanki gibi bunu artık alışkanlık haline getirin. Si'ye bu şekilde geldim Türk müziğinde. La, Si, Do, Si yerine Do, Re'ye çarptırıyorum. Re, yani Do, Re, Do, Si gibi düşünün. Si, La, Sol, Fa, Mi, Re, Mi, Fa, Re, Mi, Re, Do, Do, Si, Si. Bu Re, Mi, Re, Do, Do, Si, Si'yi hep ikili ikili çalın arkadaşlar. Re, Mi bir yayda, Re, Do bir yayda, Do, Si bir yayda, Si bir yayda. Baştan buraya kadar geliyorum. Evet, burayı iki, te iki tekrar çaldıktan sonra devam ediyorum arkadaşlar. La, si, si, si. La, si, do, si. Mesela burada da la, si, do, re, do, si yapabilirsiniz. La, si, do, do, si, la. La, si, la, sol, sol, fa, sol. Burayı bir kere daha yaptım. Fa, sol, sol, fa, mi. Mi, re, mi. Fa, mi, re, do, si. Si, do, do, si, la. Re, mi, re, do, do, si, si. Burada da dediğim gibi daha deminki gibi bir yerde iki nota. Fa, sol'den bir daha geliyorum.
Evet. Ee, arkadaşlar anlaşılmayacak bir şey yok. Çok fazla böyle süslü cümleler kurup kafanızı karıştırmak istemiyorum. Net ve sade yaptı, yaptığım, e, söylediğim notaların birebir yavaş yavaş haliyle zaten çalıyorum. Nüanslı yerleri tekrar ediyorum. Hani buradan videoyu çıkarabilirsiniz, parçayı çıkarabilirsiniz. Ben en baştan bir kere daha çalayım. Ee, şöyle. Tekrar daha alayım. Evet arkadaşlar, sorunuz ve sorununuz olursa videonun altına yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve çevrenizde müzikle ilgilenen ne kadar insan varsa kanalımızı beğendirmeyi unutmayın ki sizlere e, aile olarak daha büyüyelim, daha çok e, arkadaşımız olsun ve daha çok video atalım, daha çok e, emek harcayalım. Sizler için daha fazla bir şeyler yapalım. Şimdilik görüşmek üzere. Diğer videomuza kadar iyi çalışın.